Merhaba sevgili öğrenciler. Simya konumuzu bitirdik. Şimdi de konuyu daha iyi pekiştirmek için sorularımızı beraber çözelim. Birinci sorumuz ile başlıyoruz. Eski çağ insanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Madde hakkındaki ilk deneyimlerini sınama yanılma yoluyla elde etmişlerdir. Doğru. Barınma ihtiyaçlarını karşılamak için mağara ve ağaç kavuklarını kullanmışlardır. Doğru. Elektroliz yöntemi ile bileşikleri elementlerine ayrıştırmışlardır. Arkadaşlar bu şıkkımız yanlış. Elektroliz simya döneminde değil, kimya döneminin çalışmalarındandır. Yanlışı bulduk. Diğerlerine de bakalım. Hastalıkların tedavisi de nane, maydanoz ve safran gibi bitkileri kullanmışlardır. Doğru, günümüzde de hala kullanmaktayız. Giyim ihtiyaçlarını karşılamak için avladıkları hayvanların kürklerini kullanmışlardır. Bu şıkkımız da doğrudur. Yanlış olan C şıkkımızdır. İkinci sorumuz, simya ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Simyaya alşimi, simya ile uğraşanlara da alşimist denir. Doğrudur. Sınama yanılmaya da dayanan simyanın tarih öncesi haline kimya denir. Bu yanlıştır. Nedir arkadaşlar? Sınama yanılmaya dayanan kimyanın tarih öncesi haline simya denir. Doğrusu budur. Diğer şıklarımıza da bakalım. Her soru bir bilgidir. Simyacılar maddeleri birbirleriyle karıştırarak yeni maddeler elde edebileceklerini düşünmüşlerdir. Doğru. Simya bir bilim olarak kabul edilmese de kimya bilimine katkısı olmuştur. Doğrudur. Simya teorik temelleri olmamasının yanında sistematik bilgi birikimi de sağlamaz. Evet, doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, yukarıdakilerden hangileri simyacıların temel amaçları arasındadır? Hemen bakalım. Zengin olmak için değersiz metallerden altın elde etmek. Evet, simyacıların temel amaçlarındandır. Sonsuza kadar yaşamak için ölümsüzlük iksirini bulmak. Doğru. Ham petrolden benzin elde etmek. Bu simyacının temel amaçlarından değildir. İleriki konularımızda göreceğiz. Kimyanın endüstri alanlarından petrokimyanın çalışma alanlarına girmektedir. Bu değildir. Cevabımız bir ve iki C şıkkıdır.
Dördüncü sorumuz, yukarıda verilenlerden hangileri simyanın bir bilim dalı sayılmamasının nedenlerindendir? Simyaları soruyor. Deneme yanılmaya dayanması simyanın özelliği. Sistematik bilgi birikiminin olmaması simyanın, çalışmaların teorik bir temelinin olmaması simyanın özelliğidir. Yani bir, iki ve üç cevabımız Edirne. Bir bilim dalı olarak sayılsaydı ne olacaktı? Deneme yanılmaya göre değil, deneysel çalışmalara dayanması gerekiyordu. Sistematik bilgi birikiminin olması gerekiyordu ve çalışmalarında teorik bir temele, temelinin olması gerekiyordu. Beşinci sorumuz, yukarıda verilen yöntemlerden hangisi simya döneminden günümüze kadar kullanılan yöntemler arasında yer almaz? Kavurma, süblimleşme, süzerek ve dinlendirerek ayırma, mayalandırma, simyadan kimyaya günümüze kadar aktarılmış yöntemler arasındadır. Fakat diyaliz simya döneminde değil, günümüzde kullanılan bir yöntemdir. Simya döneminden günümüze kadar kullanılan yöntemler arasında yer almaz. Cevabımız diyaliz C şıkkıdır. Altıncı sorumuz, yukarıdaki bilgilerden hangisi simyanın kimya bilimine yaptığı katkılardan değildir? Boyar maddelerin keşfi. Evet, hatırlarsanız bitkisel ve madensel boyalardan giysilerini boyamışlardı. Alaşımlar elde etmişlerdi. Kristallendirme yöntemini kullanmışlardı. Kokulu çiçeklerden esans üretimi yapılmıştı. Çamaşır suyu kimyasal bir temizleme maddesidir. Kimya döneminde sadece sabun üretimi yapılmıştır. Çamaşır suyu simyanın kimya bilimine katkılarından değildir. Cevabımız E şıkkıdır. Yukarıda verilen isimler için aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisi doğrudur? Empedokles. Empedokles kimdi? Dört element kavramını ortaya atan ilk kişiydi. Dört element neydi? Ateş, su, toprak ve havaydı. Empedokles simyacıdır. İbn Sina değersiz metallerin değerli metallere dönüşemeyeceğini söylemişti. Tıpla ilgilenmişti. Minerallerle ilgili çalışmaları vardır. İbn Sina da simyacıdır. Robert Boyle simyadan kimyaya geçişin öncüsüdür. Dört element kavramını çürütmüş, yeni element tanımı ile kimyaya geçişi sağlamış kişidir. Robert Boyle bir kimyacıdır.
Ebu Bekir El-Razi alkolü antiseptik olarak kullanmıştı. İmbik içerisinde karıncaları damıtarak da formik asiti keşfetmişti. Ebu Bekir El-Razi simyacıdır. Lavoisier kimdi? Modern kimyaya geçişin öncüsüydü. Günümüzdeki yanma olayını açıklamıştır. Kütlenin korunumu kanununu bulmuştur. Bu da bir kimyacıdır. Kimyacılarımız kimdi? Robert Boyle ve Lavoisier üç ve beş olacak. Simyacılarımız da Empedokles, İbn Sina, Ebu Bekir El-Razi. Şıklarımız burada. Cevabımız B şıkkıdır. Yukarıdaki simyacı kimyacıların yaptıkları çalışmaların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Simyacı ve kimyacılar verilmiş, çalışmalarını eşleştiriyoruz arkadaşlar. Hemen çalışmaları okuyorum. Çok sayıda maddenin elde edilme yolunu bulmuş ve imbik gibi günümüzdekilere benzer modern tarzda deney araçları keşfetmiştir. Aklımıza ilk kim geldi? Kimyanın babası Cabir bin Hayyan geldi. Biri A ile eşleştirdim. Yanma olayının getirdiği yaklaşımlar sonucu Beher'in flojistan kuramını tarihe gömmüş, kütlenin korunumunu bulmuş ki modern kimyanın kurucularından birisidir. Aklımıza kim geldi? Yanma olayı ve kütlenin korunumunu bulan kişi Lavoisier. Üçü de B ile eşleştirdim. Minerallerle ilgili çok sayıda çalışma yapmış. Kitap El Şifa adlı eseriyle kimyasal dönüşümlerle ilgili fikirlerini yazmış. Modern bilimsel yöntemin öncülerinden birisidir. İbn Sina'dır. ikiyi de C şıkkı ile eşleştirdim. Cevabımız B şıkkıdır. Simya çağını kapatıp kimya biliminin başlamasına öncülük eden isim aşağıdakilerden hangisidir? Kuşkucu Kimyager adlı kitabını yayımlayarak simya çağının kapanmasına sebep olmuştur. Kuşkucu Kimyager kimindi? Robert Boyle'undu. Hemen bir ipucu bulduk. Gazın basıncı ve hacmi arasındaki ilişkiyi vakum pompası yardımıyla belirleyip kendi adıyla bilinen gaz yasasını ortaya koymuştur. Bu da Robert Boyle. Bilinen yöntemlerle kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan her saf madde elementtir tanımını yapmıştır. Element tanımını ilk kim yapmıştı? Robert Boyle.
Bütün oklar onu gösteriyor. Cevabımız A şıkkıdır. Berzelius elementleri belirli bir sistem içerisinde sembolleştirerek günümüzde de geçerli olan sembolleri kullanmıştır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Berzelius dediğimizde aklımıza ne gelecekti? Hemen brom, bor, berilyum gibi elementlerin isimlendirmesinde böyle kısaltma yapmıştık. Şıklara bakalım. Her element bir ya da iki harften oluşan bir sembol ile gösterilir. Doğru. Genellikle elementlerin Latince ya da İngilizce adının ilk harfi kullanılır. Doğru. Bileşik oluşumu sonucunda elementin sembolünde değişiklik olur. Yanlış. Mesela arkadaşlar sodyum ve klorür birleştiğinde sodyum klorür bileşiği oluşuyor. Sembollerinde değişiklik oluyor mu? Olmuyor. Cevabımız bir ve ikidir. Aristo'ya göre birbirinin zıttı olan özellikler uygun bir biçimde birleşerek dört ana elementi oluşturmaktadır. Dört ana element neydi? Ateş, su, hava, toprak. Buna göre yukarıdaki şemada X, Y ve Z ile gösterilen yerlere gelmesi gereken uygun ifadeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. Dört tane elementimiz vardı. Ateş, su, hava ve toprak. Burada toprak ve hava yazılmış. Bunları eledim. Ateş ve suyu koyacağız. Bir maddenin kuru olabilmesi için ne gerekli? Ateş ve toprak gerekli. Peki zıttında ateşin karşılığı nedir? Su. Toprak ve su nedir? Soğuktur. Ateş ve sı- ateş ve havada sıcak. Bakalım şimdi soğuğun karşısı sıcak, ıslahın karşısı kuru. Bütün köşeleri doldurduğumuza göre X, Y ve Z'nin istediklerine de bakalım. X'de ateş, Y'de soğuk, C'de ise su olacak. Cevabımız D şıkkıdır. Yukarıdaki cümlelerdeki boşluklar aşağıdaki ifadeler ile doldurulduğunda hangisi açıkta kalır? Hemen dolduralım. Eski çağ insanları nokta nokta buharı ile ağartma yaparak besinlerini uzun süre saklamışlardır. Ne buharı ile ağırtma işlemi yapmışlardı? Kükürt buharı ile. Hatta hatırlarsanız e, kuru kayısıyı ağırtma işlemiyle raf ömrünü uzatmışlardır. Van Helmont deneylerinde ilk defa teraziyi kullanmıştır. Teraziyi kullanarak kimyasal çalışmalara nicel özellik kazandırmıştır. Nicel neydi? Sayılabilen özellikti.
Simyacılar hem değersiz madenleri altına dönüştürecek hem de ölümsüzlük sağlayacak bir madde olduğunu düşündükleri felsefe taşını bulmak için uğraşmışlardır. Simyacıların damıtma işleminde kullandıkları deney aletinin adı imbiktir. İmbik'i ilk kim bulmuştu? Cabir bin Hayyan, kimyanın babası. Hangisi açıkta kaldı? Kükürtü eledik. Terazide, felsefe taşı, imbik, flojiston dışarıda kaldı. Cevabımız C şıkkıdır. Konu sonu soru çözümlerimizi tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Yeni konu anlatımı ve soru çözümlerimiz için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.